Şu adamın ağzını burnunu bir kıramadık ya.
Sakin ol Mithat, ne olursun. Yetmedi mi zaten dağıldığımız? Toparlanalım dedikçe un ufak oluyoruz. Bugün abimle konuştum.
Bana ondan bahsetme abla. Ben o işi kapattım.
Defne niye konakta kalıyor biliyor musun? Babamla aramı düzeltmek için. Bir de üzülmeyeyim diye bana söylemiyorlar.
Helal olsun çocuklara. Belki bizim başaramadığımızı onlar başarır.
Ama eğer başaramazlarsa, yani eğer babam onlara yüz çevirirse sen çocuklarıma sahip çık, tamam mı?
Bu nereden çıktı abla?
Bugün doktora gittim Mithat. Tedaviye cevap vermiyormuşum.
Abla?
Dur, dur, dur. Hemen kötüyü düşünmek yok. Yeni bir ilaç varmış. <laughs> Onu deneyeceğiz şimdi. Ben inanıyorum o işe yarayacak. Ben vazgeçmeyeceğim Mithat. Sen hiç merak etme. Ben vazgeçmeyeceğim. Ama canım kardeşim bak, eğer olur da...
Abla sakın.
Mithat'ım, canım kardeşim. Ben gücümü senden, çocuklarımdan, sevdiklerimden alıyorum. O yüzden de mücadeleyi hiçbir zaman bırakmayacağım. Elimden gelen her şeyi yapacağım, sana söz.
Ben hep senin yanındayım.
Biliyorum. Biliyorum canım kardeşim. Biliyorum Mithat'ım ama bak işte hayat. Hayat bu Mithat. Başaramazsam çocuklarımın üstünden elini çekme olur mu? Senden tek isteğim bu, dayıları olarak onları hiç bırakma olur mu Mithat?
Ablacığım ben söz veriyorum sana. Ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama yalvarırım sana ne olursun böyle konuşma.
Tamam. Öyle doldum herhalde biraz. Ben iyi olacağım Mithat. Sen merak etme canım kardeşim. Allah'ın izniyle ben iyi olacağım. Tamam.